Merhaba arkadaşlar. Birlikte annemle balıkların suyunu değiştirdi dile dile arkadaşlarım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yiğit Ali'nin bir küçük akvaryumu var ve biz balıklarının suyunu değiştiriyoruz. Sularını yıkıyoruz. Yiğit Ali içine batır elini. İçine batır. Kumlarını yıkadık şimdi güzel bir şekilde. Şöyle. Evet. Tamam. Elimizi çıkaralım Yiğit Ali.
Aa,
Misket bulduk içinde.
Misket.
Evet, evet, çok güzel.
Sen bana vermiştin bunu.
Evet, ben sana vermiştim ama daha sonra biz onu balıklarımızla oyun arkadaşı olsun diye oraya bırakmıştık. Şimdi gördüğünüz gibi taşlarımız var ve taşlarımızı yıkadık. Akvaryumun taşları. Onları tek tek yıkıyoruz. Güzel bir şekilde. Bu da büyük bir taşımız. Yiğit Ali balıkları, hayvanları çok seviyor. Bu yüzden biz de ona bu sevgisini daha çoğaltmak adına balık aldık.
Oo. İçine attım onu.
Taşlarımızı seçiyoruz. Bunları da yıkayalım.
İçine attım onu. Aynen.
Yıkadık. Bir de şöyle küçük bir fanusumuz var içine koymak için. Minnoş. İçine su doldurduk. Evet, taşlarımızı yıkadık.
Bir tane daha.
Balıklarımızı Yiğit Ali buraya atmış. Şimdilik burada bekliyor. Onları yem attık aç kalmasınlar diye.
Buraya doldurayım mı?
Hayır, Yiğit Ali içine koy. İçine koy. Yiğit Ali içine koy.
Ama
İçine koy oğlum. İçine koy Yiğit Ali. Batır elini içine. Batır, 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 batır. Aferin.
ya anne, oraya dökeceğim.
Tamam. Tamam. Ama yok, onu buraya dökeceğiz ya biz zaten oğlum. Bunu su dolduracağız. Yiğit Ali çok heyecanlı. Kumlarıyla oynamak istiyor ama şu an onları...
Anne buraya dökeceğim.
Önce suyumuzu döküyoruz Yiğit Ali. Önce suyumuzu döküyoruz Yiğit Ali. Bir dakika. Bir dakika. Biz suyumuzu dökerken şunu şöyle ellerimizi silelim.
Anne.
Kurula ellerini Yiğit Ali. Kurula. Kurula ellerini. Aferin.
Anne ama ben onlar oraya almak istedim.
Sen bu...
Anne nereye onlar
Biz balıkları içine atınca tekrar görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik videomu burada sonlandırıyorum. Birazdan tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.